Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Şimdi çocukları okula götürüyorum. Okula götürürken de sizlere videoyu açmak istedim. Bugün Dünya Kadınlar Günü. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun inşallah. Artık kadınların psikolojik, ekonomik, fiziksel şiddete maruz kaldığı bir dönem bitsin diyorum. İstemiyorum artık böyle bir şey. Umarım sizlerin de böyle kötü şeyler yaşamazsınız. Yaşayanların da ellerinden hep birlikte tutmamız lazım ve destek olmamız lazım. Ayrıca kadınlara sadece bugün değil, günün her gününde yardım eden erkeklere de buradan teşekkür ediyorum. Bunun dışında bugün ne yapacağım? Birkaç bir şey var. Alışveriş yapacağım aklımda olan. Bakalım, görüşürüz hep birlikte. Ben de çekmeye çalışacağım sizlere bir şeyler. Oğlum, siz bir şey söyleyecek misiniz?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamak istiyor musunuz?
Evet.
Hadi kutlu olsun deyin bakalım. İstiyorsanız İngilizcesini söyleyebilirsiniz, Türkçe söyleyemiyorsanız.
Happy Women's Day.
Tamam.
Happy Women's Day.
Happy Women's Day. Happy International Women's Day. Tamamdır. O zaman birazdan görüşürüz. Evet, ben şimdi kahvaltı yerine geldim. Annemi aradım ama annem gelmedi. Hala uyuyormuş. Ben de kahvaltımı kendim yapayım dedim. Bugün Kadınlar Günü olduğu için kendime biraz şey yapayım dedim. <laughs> Değişiklik olsun. IHOP diye bir yer var. Kahvaltı yeri. Oraya geldim. Şöyle zaten. Yemek türü de var aslında. Öğlen yemeği, akşam yemeği menüleri de var ama burası daha çok kahvaltı yeri, pancake yeri, waffle yeri olduğu için daha çok sabahları, özellikle hafta sonları çok şey oluyor. Yoğun oluyor, sıra oluyor. Yani. Thank you.
Do you need a little more time?
Yes, little more.
Sure.
Thank you. Burada bunlar. Kahve istedim. Kahvem geldi şöyle. Kahvem geldi işte. Böyle yani. Kahvenin yanına da ne seçeceğim bilmiyorum. Menüsü.
Fiyatlar mesela şöyle bir omlet varmış bakın. Bayağı bir kalabalık yani, omletin içinde her şey var. Avokadosu var, eti var. Büyük yani şeyleri. Şöyle bir şey var bakın. Waffle var. Waffle mesela fiyatı 14.29'muş. 1260 kalori falanmış. Hepsinin kalorisi de yazıyor. Böyle. Ben bakayım. Birazdan görüşürüz o zaman. Arkadaşlar, gürültü için özür dilerim. Kahvaltıya gelenler biraz gürültülü ortam oluşturdular. <laughs> Böyle yumurta istedim. Hash browns istedim. Patatesle yapılıyor bu. Patates yani hash browns deniliyor burada. Türkçesini bilmiyorum. Patates kızartması gibi mi oluyor? Öyle bir şey yani. Burada da blueberry, yani yaban mersini miydi ismini blueberry'nin Türkçesi? Öyle pancake istedim. Böyle bakalım. Hepsini yiyemem biliyorum ama eve alırım yiyemediklerimi. Böyle kendime bir gün olsun istedim. Arkadaşlar, sizlere kısaca içeride çekemedim. Hemen çıkmam gerekti. Neler aldığımı göstermek istiyorum. Ve ben şok oldum. Geçen geldiğimde sanki daha fazla eşya almıştım. 300 küsür ödemiştim. Bu sefer daha az aldım ve yiyecek yok içerisinde neredeyse. Ve daha fazla ödedim. Şöyle çöp poşeti aldım. 150 tane var içerisinde. Şu şekilde. Şöyle gene çöp poşeti aldım. Bu evde kağıtlar falan, çok kağıt veriyorlar çocukların okulda. Onları falan koyuyorum. Yakıyoruz. İyi oluyor. Ya da böyle çöpler için iyi oluyor. Şöyle Persil'in deterjanını aldım. Çamaşır deterjanını. Cereal aldım. Bu 6 küsür dolar. Kahve aldım kendime. İki tane böyle ıspanak aldım. Pil lazım oluyor. Üçlü, ikili pil aldım. Kedilerim kene bulduk. Yani çok daha donlar varken bile kene buldum. Evde kene gelmiş kedimle birlikte. Şöyle şey aldım. Bakalım kaç, bilmiyorum işe yarayacak mı. Şöyle sponge aldım. Bulaşık yıkamak için. İki tane süt aldım şöyle organiklerden. İkisi bir arada 7 küsür dolardı. İki tane şöyle şey aldım.
30, 12 tane olan içerisinde toplam 36 rol ediyormuş. Neydi onun ismi? El havlusu aldım. 2 tane aldım bundan. Böyle. Bir de bunları aldım arkadaşlar. Bütün aldıklarım bunlar inanın. 2 tane şöyle tereyağı aldım. Şöyle peynir aldım. İkisi bir arada bunların. Şöyle domates aldım. Sarımsak aldım. Bir de ekmek aldım şöyle şu şekilde. Ve bu. Bunların hepsine ne kadar ödedim? Evet arkadaşlar. 432 dolar 85 ödemişim. 59 dolar iki tane kağıt havlu, 41.99 kahvem, bir 42.99 pardon kahvem, 41.99 başka şey almışım. Onun dışında yağlar 19.98 böyle gidiyor. 21 dolar 64 ve 1 dolar 94'ü de şey olmuş, vergi. Böylelikle 400 dolar. Kadın diyor yazık, ne yiyeceğiz bilmiyorum diyor. Ben anlamadım diyor. Ve aldıklarımıza baktı. Şöyle hiçbir şey, yiyecek bir şey yok gerçekten dedi. Ben de öyle dedim. Hani yiyecek bir şey yok ki dedim. Aldıklarım hep ihtiyaçlık. Doğru diyor. Öyle. Ben şimdi bunları yerleştireyim arabaya. Sonra görüşürüz inşallah. Evet canlarım, şimdi buradan da yem aldım kedilerime, köpeğime. Şöyle şey aldım. Aslında dışarı gidiyorlar ama hala buz olduğu zaman, yani hava dondurucu olduğu zaman dışarı salmıyorum. O yüzden garaja koydum. Böyle kedi şeyi, kumu aldım. Kedi yemi aldım. Bir tane var evde. Şöyle Orijen markası. Şöyle köpeğime aldım iki tane bunlardan. Bir de şey aldım. Göstereceğim size. Şunu aldım. Kene buldum geçenlerde 5-10 gün, 5 gün önce, geçen hafta sanırım yani 5-10 gün önce. Yemiş yemiş kedimin yattığı yerde yatıyordu. Kendini atmış yere, o şekildeydi. Bunlar fazla bence fayda etmiyor ama yapacak da bir şey yok yani. Bunları alıyorum gene de. Biraz önceki yerden de şey aldım zaten. Enseleri için ilaç aldım. En azından bir 10-15 gün rahatlatır diye düşünüyorum. Yani dondurucu havada ama yaşıyor o pislikler, keneler maalesef. İşte iki tane bundan aldım kedilerime.
Arkadaşlar, şurada işte normalde köpeğim için de şey kullanıyordum. Şunu çevirebilirsem. Yani bir saniye çevireyim sizler için. Evet, şu yem dediğim gibi şu şekilde normalde chicken'lı kullanıyordum ben ama beef'li de aldım, yani etli de aldım. Çünkü şey dedim, hep aynı şeyi yemesin, besin değerini almasın. Arkadaşlar, buraya da ödediğim para 342 dolarmış. Ya 355 dolar, 311 dolar, 30 dolar dergiye gitmiş. 342 dolar. Böyle iki tane aldım bu sefer. Hem çabuk bitiyor hem de dediğim gibi diyemedim. Beef'li yani etliyi de denemek istiyorum. Hep aynı vitamini almasın diye böyle iki tane de bundan aldım. Yani 300, 400 oraya, 300 buraya gitti. Şimdi de köpeğim için alacağım kendi ilacı. Ona ilaç veriyorum. Ağızdan veriyorum onunkine. O da 3 ay korumalı. O da bir 50-60 dolar vardı tabii ki, artmadıysa fiyatı en son aldığımda. Kışın kullanmamıştım çünkü. <laughs> Şuna bakar mısınız? Elimdekini görüyor ama elimdekini şöyle sizlere göstereyim. Almıştım ya kene ve pire için ilaç bu. 44 ile 88 pound arası diyor. Ama hanım kızım biraz kilo aldı. Kaç pound şu anda bilmiyorum inanın. Bu poundlardadır diye düşündüm ve bunu istedim veterinerden. <laughs> Ve bunun şeyle vereceğim şimdi. Bakın bunu görüyor ya, ondan <laughs> atlıyor bu. Ondan atlıyor. Krem cheese. Krem peyniri yani. Onun içine ilacı vereceğim. Hemen size ilacı da göstereyim. Dur kızım, şunu atayım yere. İlaç da bu arkadaşlar. İlaç o. Krem cheese'i içine saklayıp veriyorum. Bu arada buralar hep Goldie'nin pisliği. Onu ben şimdi ilacı krem cheese'in içine koyacağım. Şöyle şu şekilde saklayacağım ve yedireceğim. Ama ikiye mi bölsem acaba? Çünkü bir kere de yiyemiyor, çıkartıyor. <laughs> Dur kızım, dur, dur. <laughs> Dur bir saniye, içine saklamam lazım. <laughs> İlacı <clears throat> yiyemediğini bildiğim için böyle yaptım ama bakın şimdi nasıl yiyecek. <laughs> Dur. Dur kızım dur. Dur parmağımla vereceğim dur. Ay düşürdü. Ağzına düştü. <laughs> Yedi bir kere de, gördünüz mü? Hı. Kaşık. Yala. Aferin kızıma. <laughs> Elimi de yala şöyle. <laughs> Temizlensin elim. <laughs> Bu verdiğim ilaç 3 aylık arkadaşlar. Yani 3 ay koruyor. Yani kenenin gelmesini engellemiyor. Çünkü onları hiçbir şeye engel olamıyoruz yani o hayvanların gelmesi için. Ama kanını emmeye başladığı zaman köpeğin 48 saatle 72 saat arasında öldürüyor keneyi. Ve zaten görmediğimiz keneleri de zaten kurumuş şekilde buluyoruz o şekilde. Hani kuruyor artık, ölmüş orada, kurumuş yani o kadar uzun süre olmuş. Ama hala yapışık kalabiliyor vücudunda, düşünün yani. Böyle yani. <laughs> Hala yalıyor. Şimdi kedilerime de vereceğim bugün aldığım ilacı. Öyle. Bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.